Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'un lanetli oyunu diye geçen bir tane oyun oynayacağız. Ee, ismi Melvin'miş arkadaşlar. Melvin diye bir oyun arkadaşlar. E, lanetliymiş. E, bakalım biz de bugün bu lanete bir kapılmayı düşünüyorum ben yani. Şu anda gördüğünüz gibi T K C bilmem ne bilmem ne hesabındayım. T K C Pro hesabındayım yani arkadaşlar. Neyse. Şimdi ben en son bu hesapta event yaptığımı hatırlıyorum. Aynen, en son da event oyununa girmişim. Evet. Bu hesabı hiç kullanmıyorum çünkü. Livetopia falan var. Epic Mini Games. Neyse. Biz lafı uzatmadan hızlıca bence arama kısmına Melvin yazalım. Melvin arkadaşlık isteği falan atıyormuş. Arkadaşlık isteğini kabul edeceğim. Edeyim mi arkadaşlar? Sizin için edeceğim. Hesabım banlanma riski var. Hmm, şimdi burada korkunç oyunlar çıkabilir. Ragdoll, Ragdoll söyleyeyim. Ragdoll Engine çıktı bari hatta. hatta. Ee, şimdi şu oyuna bir girelim. Ama bir saniye, ben şeyleri nasıl gireceğim? Şuradan mı görüyorum ben katılımları? Nereden görüyorum diye bakacağım. Yapımcı. Aa, bir saniye, yapımcıya bir bakalım. Evet, yapımcının tipi de korkunç. Zombi'nin dominosu var. Arkadaşlar bu çok zengin birisi. Oyunu falan da varmış. Belki bunun oyununa falan bakarız. Melvin'i görebilir miyiz? Bunun arkadaşlar bu yapımcıya bakmamı istiyorsanız yazın. Şimdi üç diye bir rakam var. Büyük ihtimal server size diyor. Server Cem ne, ne diyor? Genze. Bu ne? Gidemiyorum bu arada. Buna falan girmeye çalışacağım.
Ne bunlar? Bir bakacağım arkadaşlar. Siz buraları atlatın en iyisi. Arkadaşlar. Şuna gireyim bir. Hı. Evet. Evet. Şu an üç kişi girebiliyormuş maksimum bu arada. Buralara bakmıyorum. Buralarla alakam yok şu an. Şimdi o zaman bir gidelim. Gidelim bir oyuna bir gidelim. Bir girelim ilk önce bir oyuna. Hesabın bakın siz sakın denemeyin. Denerseniz de başka bir hesaptan bakın. Bir de şöyle bir iğrenç bir ses var. Allah'ım tek mi? Aa tek. Tek server'a girmişim. Tek server istemiyorum ben. Tek server istemiyorum. Garip bir tane de korkunç ses var. Melvin'in hikayesini anlatacağım. Şimdi kanserden ölen bir tane kız var ve Roblox'ta bir tane kullanıcı bunun oyununu yapmış galiba. Tam bilmiyorum bu arada. Oha! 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 Lan ne oluyor? Çık oğlum çık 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 çık. Harbi çık. Allah'ım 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 lütfen Allah'ım lütfen. Allah'ım çok korktum. Abi o neydi? Abi o neydi o neydi? Oğlum bir daha gireceğim. Allah'ım çok korktum ya. Abi çok korkunç bir oyun abi ya. Allah'ım bak. Yine aynı şey olmasın. Atan yanımda birkaç kişi var. İki kişiyiz. Kanka ne yapıyorsun? Kanka birlikte gidelim bak. Kanka lütfen birlikte gidelim. Şimdi Melvin az sonra arkadaşlık isteği atar. Kabul edeceğim ben de. Kanka ne yapıyorsun? Melvin saçı gelmez umarım ama. Bak arkadaşlar Melvin arkadaşlık isteği attığı zaman hemen kabul edeceğim. Attı. Kabul ettim. Çık. Çık oğlum çık çık. Çık. Kabul ettim. Vallahi kabul ettim. Vallahi vallahi. Abi abi çok korkuyorum. Yemin billah korktum lan. Ettim altıma. Arkadaşlıklarım da gözükmüyor. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz abi? Görüyor musunuz? Hayır. Gözükmüyor.
Ben bir daha Melvin'e girmem abi ya. Çok korkunçtu. Sakın girmeyi denemeyin bence. Ama ben sizin için tekrar girmeyi deneyeceğim. Tekrar gireceğim. Şimdi ikinci oyununa bir girelim. Pardon, birinci. Biz ikinci oyununa girdik. Kabul ettim Melvin'in isteğini. Hmm, ama girmeyeceğim. Çünkü e, kabul ettim. Bakalım hesaba daha sonra bir ban olayı gelecek mi? Melvin birinci oyununa giriyorum. Ha, ben size hikayesini anlatayım. E, kanserden ölen bir tane kız var. Roblox'ta galiba bir tane kullanıcı bunun oyununu yapmış arkadaşlar. Ve bunun oyununu yapınca Roblox'tan sınırsız olarak banlanmış. Ban yiyince arkadaşlar, o ban yedikten sonra bir daha hiçbir şekilde Roblox'a gidememiş. Ve bu da Melvin'in işte o esrarengiz saçı. Bu saçla alakalı çok ne diyeyim, oyunlar zaten bu saça yönelik. Oğlum o ne? Oyuna yeni gidenlermiş. Bu saça yönelik. Bu saça dokunduğumuzda şöyle bir şey diyor arkadaşlar. Ben size özet geçeyim. Ben de bir tane çocuktan gördüm. Az sonra videolarını izleyeceğiz zaten. Şimdi e, Melvin senin yerini biliyor ve seni görüyor. Az sonra senin yanına gelecek tarz şeyler diyor. E, bu saça dokununca diyor. Ve işte ben hikayesini anlatmaya devam edeyim. Adam ondan sonra bir daha Roblox'a gidemiyor. Her şey siliniyor. Ama bir tek bu saç silinmiyor ve bu oyun silinmiyor. Ee, yani çok ilginç bir gizem. Ee, şimdi çoğunuza korkunç gelmeyebilir bu oyun ama aslında e, bu oyunun gözünde bu oyun çok korkunç bir oyun. Çünkü Melvin arkadaşlar sadece iki tane duvarın içinde yürüyorsunuz. Az önce gördük zaten duvarın arkası bir bug'dan dolayı duvarların arkasına geçtim. Sadece duvarlar var. Başka hiçbir şey yok. Az önce zaten gördünüz siz de. Başka hiçbir şey yok. Şimdi bu saça dokunacağım. De gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi you were kicked from this experience bilmem ne bir şeyler diyor ve oyundan atıyor. Çıktık bakalım. Kabul ettim bu arada arkadaşlık isteğini Melvin'in ama bir şey olur mu bilmiyorum. Şimdi isterseniz bu Melvin'in videolarına bir bakalım. Arkadaşlar telif riski var ama ben size bu videoyu illa izleteceğim. Bir tane kız bu oyunu oynamış altı dakika. Bir tane e, Parlayan Yıldız diye bir kanal. Kardeşimiz e, bu oyunu oynamış. E, Bana da bu videoyu size izletmek kalıyor. Oyunu oynadık az önce zaten.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün Roblox'un lanetli oyunu diye geçen
İsterseniz izleyelim. Ha bu arada da küçük küfürler, küfür tarzı şeyler olabilir. Onlar alınmayın. Artık YouTube ne yaparsa bilmiyorum yani. Ben ne olur ne olmaz sesini birazcık kısayım ama hadi bakalım.
bir oyun var. Bunun adı da Melvin. Yani şu anda gördüğünüz bu oyun. O kadar korkunç ki ben bir kere oynadım. Gidiyordu yani gidiyordu böyle kendimi zor tuttum, o kadar korkunç ki. Bazıları korkunç gel gelmeyebilir. Şu Melvin denen gerizekalı artık kimse istek atıyor size. Acetlemeyin sakın ha. Çok lanetli bir şey. Ay kafam yoruldu şu anda, ne oldu ben de anlamadım. Şimdi tekrardan giriyorum, yanımda bir e, e, işte ne bu papatı var. Stresim gider diye belki aldım. Of of, streslendim vallahi, çok korkunç bir oyun bu ya. Şu arkadaki müziği kısıyor. Müziği bayağı kötü arkadaşlar, da kapatalım var. Bakın Simple Dimple. Ananı satayım. İşte bak bunu diyorum. Bu ne lan? Ha. Çok korkunç.
Evet arkadaşlar, Melvin'in saçı geliyor oradan.
Bak bu oyun üçüncü kez, sonuncu kez hatta girişim şu anda ama çok korkunç. Korkarak gidiyorum.
Küfür ediyorsun bir de bismillah besmele çıkıyor lan.
Ananı satayım. Ay ödüm patladı ya. Korkuyorum vallahi korkuyorum. Gel mal gel gel. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlık isteği attım Melvin. Şunu öyle öldürecek bu. Tek ben mi? Anasını satayım, tek ben kaldım ya. Şunu alabiliyorum. Ben korkuyorum, ben kalabalık bir oyuna gireceğim. Kalabalık odaları severim. Tek, tek odaları sevmiyorum. Ha. Şeye göndereyim ben bunu. Biraz korkusun. Ama nerede? Aa, arkadaşlık astım işte yardım et. Ha. Girek şimdi bir tanesi kalabalık girek. Ha bunlar full üç kişi girebiliyor arkadaşlar galiba sadece bu oyuna. Ay çok korkunç ya.
Arkadaşlar daha fazla izlemeyelim. Videomuz o zaman bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bye.